Kırıla kanadım, kırıla kolum, kesile etrafın, kesile yolun. Ağlıya ağlıya kalmadı halım, kırdın kanadımı kolumu felek. Gözüme görünmür evim, berhim, vatanım. Bırakıp gitti elimden tutanım. Beni koyup kara topraklarda yatanım. Kırdın kanadımı, belimi felek. İçime çökmüştür bu senin acın. Kapımı açmadı kardeşim, bacım. Eridi kemiğim, kalmadı gücüm. Beni bir cüceye döndürdün felek. Sevdiğimi elimden aldın, suçu ne? Dert bıraktın yüreğimin içine. Genç yaşımda ağlar düştü saçıma. Beni bir ihtiyara döndürdün felek. Kor bıraktın içerime yanıyor. Beni görenler arsız sanıyor. Elleme yaramı, yaram kanıyor. Yaralara merhem sürmedim felek.